Büyüklerin gözünde çocuk saygı duyması gereken ama saygı duyulacak bir varlık değildir. Onlara göre çocuğa bakmak ve yetiştirmek sanki zaten çocuğa yapılmış en büyük iyiliktir ve çocuk bunun karşılığını bir şekilde vermelidir. Bu nedenle çocuğa her türlü müdahalede bulunmaya, karışmaya kendilerinde hak görürler. Anne babanın temel iki görevi dışında çocuğun ihtiyaçlarını karşılamak ve onu gerçek tehlikelerden korumak dışında çocuğa müdahalelerde bulunmaya çabalaması çocukta ben yetersizim inancını yerleştirmeye başlar. Halbuki çocuğun içinde ben de yapabilirim hazır programı vardır. Çocuğun kendi başına öğrenme çabası engellendiği oranda bu olumlu programın yerini yetersizlik düşüncesi almaya başlar. Örneğin kendi çabasıyla koltuğa tırmanmaya çalışan çocuğa arkadan iterek yardım edilirse çocuk ben tek başıma yapamam düşüncesini yerleştirmeye başlar. Ya da tek başına yemek yemeye çalışan çocuğun elinden kaşığı alır ve ona yedirmeye çalışırsak sen yapamazsın mesajını vermiş oluruz. Bir gün küçük kızımı seyrediyordum. Henüz yeni yeni yürüyordu. Eğitim merkezimizde alçak koltuklar vardı. Büyük bir çabayla ona tırmanmaya çalışıyordu. İçinde dayanması güç bir duyguyla savaşıyordu. Bir tarafım ona destek olmak istiyordu. Ama bu mekanizmaları bilen tarafım ise onun kendi işini yapmasının önemli biliyordu. Uzun uğraşlardan sonra koltuğa tırmandı, oturdu. Şöyle bir geriye yaslandı. Gözlerinde büyük bir ışıltı ve zafer havası vardı. Sanki o anda yüz binlerce kişi çılgınca ona alkışlıyordu. Eğer ben o anda müdahale etseydim, hem onun bu güzel anı yaşamasını engellemiş, hem de ona sen tek başına yapamazsın mesajını vermiş olacaktım. Bu tutumum sayesinde kızım şu anda kendi yapabileceği işe kimseyi müdahale ettirmez. Ayakkabısını kendi giymek ister, yemeğini kendi koymak ve kendi yemek ister. Değersizlik İnancı. Doktor Bülent Uran. Pusula Yayınevi, sayfa 119.